Ben Nurten Bayraktar, EkoFilm Sürdürülebilir Yapım Platformu'nun kurucularından biriyim.
Ben Ekin Gündüz Özdemirci, EkoFilm Sürdürülebilir Yapım Platformu'nun kurucularından biriyim. EkoFilm Platformu olarak film ve medya sektöründe yapım süreçlerinde çevre dostu bir dönüşümü teşvik ediyoruz. Aynı zamanda görsel hikaye anlatıcılığının gücünü kullanarak toplumda iklim ve çevre konusunda farkındalık yaratmak istiyoruz.
Film ve medya sektörünün hem kendi çevre etkisini azaltmak hem de ürettikleri içerikler ile toplumda iklim krizi farkındalığı geliştirmeye yönelik bir takım çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmalarımızın içerisinde prodüksiyonda çevre dostu davranışlar nasıl yaygınlaştırılır ve içerikte aslında hikayeler aracılığıyla topluma bu bilinç nasıl kazandırılır üzerine rehberler hazırladık. Karbon ayak izi hesaplama aracı geliştirdik, eğitim modülleri geliştirdik.
Son bir yılda yaptığımız çalışmalarla 6000'den fazla sektör çalışanı ve öğrenciye ulaştık.
Aslında EkoFilm platformu olarak bizim hayalimiz film ve medya sektörünün, dizilerin, televizyon programlarının ve diğer tüm içeriklerin iklim krizi farkındalığı geliştirmeye yönelik topluma erişebilme kapasitesini kullanarak sektörün bu yönde bir dönüşüme girmesini sağlamak ve buna öncülük etmek.